Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün öğle yemeğine dün akşamdan, dün akşam mıydı anne bu?
Evet.
Dün akşam tandırımızı yakmıştı. Sobanın üzerine nohut koymuştu arkadaşlar. Ben özlesin diye biraz düdüklüye koydum. Orada pişiyor. Yanına da bulgur pilavı yapacağım. Burada görmüş olduğun gibi Gülcancığım turşu çıkarttım. Salatayı yaptım.
Oo. Salata da hazır.
Yanına da bir çorba yapalım diyorum. Öğle yemeğimiz hazır olsun.
Ne çorbası yapacağız?
Onda daha karar veremedim. Ne çorbası yapalım?
Çorba yapmıyoruz yeter. Yok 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 yeter.
Çorba yapmıyoruz mu? Annem yapmayalım.
Salata var, turşu var, bulgur var, bir de ayran çalacağım. Ben ne olsun yeter yavrum.
Olur. Fark etmez. Soğanı bir güzel kavrulsun.
Soğanları ablam güzelce arkadaşlar ince ince kıymış.
İçerisine biber koymadım arkadaşlar. Dolapta vardı ama ben şu şekilde biraz da annemin el yapımı konserve menemeni var.
Açtın mı yavrum?
Bunu açtım.
He, Rahmetli.
Ondan koyacağım. O, o yüzden yeşil biber doğramadım içerisine şimdi.
Tamam, ben de şöyle bir ayran çalacağım yavrum.
Tamam.
Annem de diğer tarafta ayran yapıyor arkadaşlar.
Ayran çalayım güzel.
Şimdi soğanım biraz kavrulsun güzelce.
Annem de tenceredeki kalan yoğurtla mis gibi ayran yapıyor arkadaşlar.
Aynen. Ayran yapayım kızım yanına ayran şimdi baban ayran ister güzel olur.
Şimdi salçasını koyalım şöyle.
Oo.
Bu kadar salça yeterli gelecek bence. Çünkü domates de koyacağım ya içerisine.
Konserve melemen.
Evet. Salçam biraz şöyle kavrulsun ki şimdi salça tadı. Bu arada salçam da el yapımı salçası. Annemin daha önce kendi yapmış olduğu salçası.
Annem her şeyini bu yıl maşallah kendisi yaptı.
Hiç erik merik şeyi yapmıyorum. Can şeyi ne diyeyim.
Neyi?
Komposto herhalde. Arkadaşlar salça güzelce şimdi kızarsın. Merhaba.
Merhaba kızım.
Ne yapıyorsun usta?
Çalışıyorum sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım ben de yemek yapıyoruz. Hadi kolay gelsin sana.
İyi ne pişiriyorsun?
Bulgur pilavı, bir de nohut var.
İyi. İyi ellerinize sağlık.
Beni sizi çağırıyorlar ben gidiyorum.
Tamam.
Şimdi domatesini koyalım şu şekilde konserve.
Yarısını koyacaksın herhalde.
Birazını koyacağım evet. Şu
Yeter oğlum.
Oo.
yeterli gelecek.
Fazla domates eşki ya.
Evet.
Fazla olmaz.
Bahçe domatesi olduğu için
Bahçe domatesi ekşi.
ama çok lezzetli.
Onu yine bir yemeklerde kullanırız.
Kullandım.
Babam şimdi der ki içine az da kıyma koyaydın.
Et koyaydın dersin.
Evet.
Onu babam der onu biliyor.
Annem de bu arada arkadan arkadaşlar bir yandan çalışıyor.
Bulgurumu da koyayım. Biraz da bulgurumla kavuracağım.
Kavur bakalım. Oo.
Yıkadım ben bulgurumu daha önceden.
Yıkamış belli.
Koy bulguru ya, hazır bulgur. Koy onu verse ay.
Hazır bulgurmuş.
Biz koy bulgur bekletirsen.
Arkadaşlar şöyle mis.
Kavrulsun güzelce.
Koy bulgur alacağım.
İçine kimyon koymuyorsun, tuz koymuyorsun herhalde.
Kimyon mu?
Yok kızım.
Evet.
Kızım yok ben yemem.
Bulgura kimyon konuluyor mu?
Ben koyuyorum.
Ben bilmiyorum.
Yok kızım ben sevmiyorum bulguru.
Sen ne yaptın?
Suyumu kaynattım daha önceden.
Sıcak su.
Evet sıcak suyum.
Ablam ılkını yapıyor ben de göz Et, ben kabarayım.
Ben biraz pilav gibi yapacağım o yüzden dolayı. Annem biraz sulu istiyor ama meyhane usulü güzel olan pilav. Altını da biraz kısalım.
Arkadaşlar.
Oh yanına da.
Oo. 3 su bardağı su.
Yeterli gelecek zaten bu.
Şimdi kapağını kapatacağız arkadaşlar.
Kısık ateşte. Çok da kısık olmasın.
<laughs> Ne dedim bir daha söyle.
Bir daha bir daha kalkmayın değil.
E ayran bitti.
Bir daha yaparım.
Gördün mü bitti. Kocaman bardaklara koyarsan öyle olur.
Gülcan ne diye? Koca koca diye elimden bardaklara. Şöyle dedim güzel güzel kocaman yine koyayım yine yemeğin yanında bitivermesin dedim. İyi ettim mi kızım?
İyi yaptın anneciğim.
Dur şöyle de koyalım.
Arkadaşlar şimdi masamızı hazırlıyoruz bir yandan.
Aynen.
Çatal kaşıklarımızı güzelce soframıza koyalım.
Kaşığımız, çatalımızı.
Kaşığımızı koyalım.
Elif salatayı yaptın da içine hiçbir şey daha koymadın ha yavrum.
Yok koymadım.
Şunları alalım yavrum şuradan. Yani.
Arkadaşlar.
Onları ben suya tutayım. Onlar temiz nasıl olsa.
Aynen hepsini yiyoruz anne.
Öyle mi yapalım? Tamam.
He he hepsini.
Makineye geçecek nasıl olsa.
Hepsini yiyoruz.
Şimdi salatama ben bir güzel limon
Salata. Turşunun suyundan niye hiç getmedin?
koymadım.
Baban kızım bunun hani suyu diyecek. Bilmiyorum baban.
Turşusunun sirkesi yeter ona.
Oo.
Turşunun Elif tam amansız yanına adamcağıza getirmemişim yavrum.
Öyle mi yapmışım?
Şimdi salatamızın neyini koyuyoruz?
He.
Tuzunu.
Yağsını koyuyoruz koysun
Limon koydum.
Yağ gezdirelim biraz üzerinde. Limonlu olsun tamam mı?
Zeytinyağı nerede?
Zeytinyağı hemen şurada.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı, zeytinyağısını gezdiriyoruz bu şekilde.
Biliyorsun. Arkadaşlar babam zeytinyağlı seviyor. O yüzden zeytinyağı gezdirdik biraz.
Limon da sıkalım güzelce.
Limonu da sıkalım.
Ben azıcık daha, azıcık daha yoğurt çıkartacağım kızım.
Annem ayran.
Annem arkadaşlar ayran yetmeyince bir daha ayran yapıyor gördüğünüz gibi.
Şey yavrum, bardak büyük.
Bardak büyük geldi.
Ayran da bunun yanında gider kızım.
Gider tabi.
Yeter mi?
Gülcan senin bir de acı biberin vardı.
Olmaz.
Ondan da koyayım mı? Bulgur pilavının yanına.
Olur. Çok güzel olur.
Yeter. Ben bu sıra ne diyeyim kızı acıktıkça sağa sola dokuyayım.
Arkadaşlar soframıza görüşelim.
Aynen kızım. Arkadaşlar nohutumuz pişti. Şöyle biraz özleştirdik. Biraz daha zobanın üstünde düdüklüye koymayınca pişmiş ama şimdi şöylece koyuyoruz güzelce mis gibi nohutumuzu.
Bulgur pilavı da pişti arkadaşlar.
Elif çok suyunu şey yapmışım kız.
Ne yapmışım?
Ne yaptın bunun suyunu böyle? Sulu yerinden aldım.
E daha sulu yön daha nasıl nohudum olacak anne? Ne güzel yapmışım nohudu.
He? Güzel de yok şeyini diyeyim.
Neyini diyorsun?
Babam sulu seviyor. Şurada az kaldı neyse. Şaka ettim şaka. Güzel olmuş.
Gayet güzel yapmışım.
Ama ben koyduydum.
Ben de düdüklüye ben ondan önce pişirdim ki onu. Ben onu daha öbür tarafta kaynattım.
Arkadaşlar.
Senin haberin var mı?
Nerede?
Diğer tandırda.
Tandırda ben pişirdim kız.
Tandırda ben de pişirdim. Siz dışarıdayken.
Öyle mi oldu? Yok.
Evet.
Düdüklüye koyduk. Şimdi bulgurlarımızı koyuyoruz şöyle güzelce ne? Ya Bismillah diye kızım. Güzelce ne? Hani ekip nerede?
Hmm.
Ekipleri çağır da gel yeri.
Ekipleri ben şimdi çağırırım.
Soframız yok mu?
Çekeyim.
Yok.
Çekmedin mi?
Nerede çekilesi var?
Gel kızım.
Video açık mı?
Bulgur aşımız pişti.
Gülcan, yarın biz gezmeye gidiyoruz ikimiz.
Evet. Aha ikisi de gelmiyor. İkisi de burayı çok seviyormuş. Özellikle anneciğim.
Ben hiç öyle bir şey dedim mi?
Evet.
Elif sirken var mı kızım?
Var.
Tuzun var mı?
Var.
Neye koyacağım?
Ama tuzluğumuz şey öbür tarafta. Gülcan babama bir şey versene.
Kızım, Gülcan bunlar ikisi kendi eline ayrı bardak koymuş. Bize ayrı bardak.
Bizim bardağımız daha büyük boş ver.
Niye? Bunlar bizi seçmiş.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Sizinki daha bir buçuk litrelik, bizimki yarım litrelik.
Anne sen bu ayran tadına niye baktın sahi? Bak kafamda takıldı.
Şu bek köpüklü. Bak, bakabilirsin.
Gülcancığım eş kendini öte çekebilir misin?
Duydun mu? Şu e, şeyli, e, sede köpüklü aynı şey çalkama gibi.
Bir şey diyeceğim. Tuzluk burada yok baba.
Getir kızım elinden ver, elinden.
Ha var o limon suyu. Annem limon tuzu.
Şöyle.
Elif versene elindeki tuzu.
Şeker vermiyor değil mi yanlış?
Aha, benim kahveye tuz koyduğum gibi.
Al kızım.
Hı. Tamam.
Tamam mı yeterli mi?
Ayran ne güzel köpürdü gördün mü tuzu sirkeyle tuzu koyunca. Arkadaşlar mide hazmı kolaylaştırır.
Baba.
Tuzla sirke. Ayran.
Karbonat da koy.
Ee olur.
Anam.
Ne oldu anne?
Tam koyu ayranı gibi eşkiymiş. Şu tatlıydı ya. Ona baktıydım.
Söyleseydin sirkeyi tuzu az koydum.
Öyle mi oldu anne? Şimdi sen eşki eşkileri bize mi bıraktın?
Ee, çeksene. İkimize kaldı. Soğuya düştük.
Bizim ayranımızın tadı yok.
Yok bizim.
Oo, bunun bulguru tatlı
Ay bu e, çok eşki.
Bu da pek eskimiş. Aynı köydeki yayık ayranlar oluyor ya.
Hmm. Aslında giden sene yayık bulduydum ben sana da.
Yalnız
O yayık eskiydi ya.
çatlamış.
Onu neyle doldurayım koca yayığı ben?
Hiç mi limon sıkmadınız kız salataya?
Sıktım.
Keçi alayım mı sana?
Allah'ın ne diyorum? Keçi alıyor alıyor.
Vallahi güzel olur bak. Alalım kızım da. Niye biliyor musun?
Ya.
Can kaşı oynuyor.
Ben güderim.
Hı hı.
Aradı.
Arkadaşlar evimi sattıktır.
Kızım burayı satmıyor. Burada annen keçilere baksın. Bahçemizi yiyeceğimizi hazırlasın. Biz de gider Ankara'dan şöyle bir ev tutarız. Ya kiralarız ya alırız. Borçlanırız biraz.
Tamam kiralı kirasını ben ödeyeyim.
Tamam.
Kiraları bir buçuk milyar olmuş. Bir buçuk milyar, bir buçuk milyar ulaştı anam.
Olsun ne yapayım?
Bir de e, giderseniz ayda bir buçuk buçuk ödersiniz.
Ne yapayım? Maaşımın yarısı gider. Babam ödeyeceğine göre zaten onu da bana.
Bir buçuk buçuk ödersiniz.
Keçileri ne yaparız kışın?
Ben bakarım. Ben bak.
Bahçeye mi bakacaksın, keçilere mi bakacaksın? Karar ver.
Ben buraya koy. Ben durarım. Vallahi yakarım.
Tandırı.
Tandırı. Ondan sonra burayı da yakmam.
Kızım tuza bir uzan ya. Tuz az olmuş ya da ben bunu iyice karıştırmayayım.
Vereyim mi?
Ver ver.
Akşam yatarken ne yaparım Ali biliyor musun?
Hı.
Hı-hı.
Kömürü doldururum oraya. Ondan sonra buraları buraları hiç
Şunun tadına bakabilir miyim?
Al.
yakmam. Vallahi hiç yakmam.
Sen yedin mi?
Yedim yeter ben.
Hiç yakmam. Güzelce ne. Ondan sonra
Şu ortaya koy istersen de.
Hmm.
Ya kızım.
soğanı babam pek yemez.
De yiyelim.
Niye turp soymadınız?
Turp mu?
Hangi birini yiyek ya?
Ee,
Bak sen de şöyle koy.
Anne, bir dahakine bu turşudan koy. Bu turşu...
Yok uzaktan yesin.
Valla tadına bakacağım dedim de önüne aldı.
Pardon. Hı.
Güzel olunca
Afiyet olsun.
Ulan nohutun tadına baktı sanki.
ne güzel olmuş bak.
Hı hı.
Ya pancar kırmızı pancar turşusu da canım istiyor de pancar bulamayayım ben burada ya.
Nohutu...
iki tane keçi alayım. İki de kuzu alayım. O ne o ne? Niye böyle ne?
Öyle diyor.
Annem bakar kızım.
Ya...
Peynirini güzelce basarım.
Vallahi ne güzel olur.
Mis gibi. Vallahi bak. Şeygil nasıl güzel bastı bak baya.
Kızım dursun burası satılır mı? Bura cennet.
Ya senin bir dediğin bir dediğini tutmuyor be adam.
Aman ben sana ev alak diyorum. Allah Allah. Ben arabaya koyayım.
Bu konuları burada konuşmasak olmaz mı?
Üstünde sen tamam. He.
<laughs> Ben çok fakirim. Param yok benim.
Sen de çalış. Çalış. Ali versin üç üç.
Kredi çekeyim üstüne.
Yani ben de kredi çekeyim. Nasıl olsa sigortam yatıyor.
He.
Ödev.
Tamam.
Çalışacağım, çalışacağım diye girsin çalışsın işe.
Kira ver tane.
Hmm.
Ev almak daha mantıklı.
Şimdi ne? Bir buçuk iki lira kira vermeden ise ayda bak benim bu lafımı iyi dinleyin. Evi alırsınız en azından kaç senedir dersin.
Evlerin fiyatlarına hiç mi bakmıyorsun ya? Burayı sattın da Batıkent'ten bir tane daire anca bulur.
Ben burayı sattım mı bu aklınıza selam söyle. Gelin nereye gidiyorsan git.
Öyle mi?
Ben öyle ben gitmem. Bu aklına ben bahçeden vazgeçmem.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gelin beraber yiyelim.